Muhsin Başkan'la dava arkadaşlarının mefkuresi neydi? M H P'den bu mefkure sizi niye ayırdı?
Şimdi aslında M H P'deki kardeşlerimizle hiçbir zaman dava anlayışımızda farklı değildik. Yani gençlik yıllarımızdan beri böyle bir ayrım yapmıyorum. Bütün ülkücülerin Kızıl Elma diye başlayan, Turan diye devam eden, sonra Nizam Alem, İlahi Kelimetullah diye devam eden, yeniden Türk İslam medeniyeti inşa etmek gibi bir kocaman bir hedefi bütün ülkücülerde vardır. Bu bir ayrılık değildir. Ancak politika uygulamalarında farklı anlayışlar olabilir. Bu farklılıklardan dolayı biz parti içerisindeki bazı uygulamalar, şimdi parti bütün Türkiye'nin oyunu almaya talip olur. Ama bizse bir misyon, bir dava, yani şimdi öyle ki mesela politikacılar şimdi o çok renkli tipler var. Onların da oyunu almak için şey yapıyor. Bizim, bizim öyle bir derdimiz yoktu. Bizim bir davamız vardı. Onun için de o politikaya belki biz tam ayak uyduramadık. Ama bunu bir davadan ayrılık olarak değerlendirmemek lazım. Çünkü biz bütün ülküdaşlarımızla dava birliğimiz vardır. Yani şöyle söyleyeyim, bizim ayrılığımız davadan ayrılık değil. Biz partiden ayrıldık. Bizim başbuğa karşı bir saygısız cümlemiz olmaz. Bütün motiflerimiz, yani bizim dava dediğimiz bütün motiflerimiz ki Muzaffer Hanım da bunun içindedir, Başbuğ da bunun içindedir. Şehitler hepimizin şehitleridir. Mazlumiyet, mağduriyet geçmişimiz hepimizin hatıralarıdır. Hedeflerimiz de adına Kızıl Elma'da desek, Nizam Alem'de desek aynı hedeflerdir. Farklı değildir. Ancak yetişme tarzımız bizim. Biz politikacı olarak yetişmedik. Bundan dolayı politika içerisinde belki uyum sağlayamadık ama hep o değerlere saygıyla sahip çıktık. Halen de aynı düşüncedeyiz.